Merhaba arkadaşlar, ben Melih Kaplan. Bir GTA 5 videosuyla yeniden karşınızdayız. Kanalımıza bayağıdır bir video ekleyemiyorduk. Çünkü bilgisayarımızda bazı arızalar vardı. Onları hallettik. Yeni bir ekran kartı aldık, taktık. Eski çamur gibi görüntüsünden çok çok uzak. Gayet net bir şekilde artık oynayabileceğim GTA 5'i ve diğer oyunları. Arkadaş şimdi ne yapıyoruz? Hop dedik. Şimdi ufak ufak karakterlere bakacağız. Bu bölümde Trevor'ı açtık. Tabi oyunu çekmeden önce bayağı bir oynadım Trevor'ı açmak için. Biliyorsunuz Trevor çok geç açılıyor. Yani bayağı bir saatlik oynanıştan sonra açılabiliyor. Onunla bayağı bir güreştik. Bir şeyler yaptık. Şimdi Trevor'a geçeceğiz. Bir Trevor'la biraz Michael'la takılırız. Biraz Trevor'la takılırız.
Ooh, too close.
Yani grafikler gayet güzel gördüğünüz gibi. Yani çizikler bile belli oluyor arabadaki. Şimdi Michael'a geçelim. Michael'dan sonra da en son finali Trevor'la yaparız. Şöyle bir şehre bakalım son defa. Artık yaşama umudum kalmadı. Kendimi atıyorum. Aa, ölemedik. Ama intihar etmeyi bile beceremedik be. Hadi bakalım. <laughs> Alttaki kaldırıma çakıldık yana. Trajikomik bir intihar olayı oldu yani. Şimdi bakalım, şimdi bir Michael'la ufaktan bir Franklin'in biraz façası bozuldu. Olabilir ya. Michael'a dönüyoruz. Michael ne alemde bilmiyoruz tabi. Araba kullanıyor herhalde Michael'da. Ne yapıyor bilmiyorum ama.
If I were you, I'd worry about a more immediate cause of death.
Ne var kardeşim, bir sigara içemeyeceğiz mi ya? Allah Allah.
Take a fucking walk.
Bas git hadi, almayayım ayağımın altına.
Ne yapalım? Michael'la da biraz polisle çatışırız. Onunla da o şekilde ölürüz. Ya Michael oğlum, senin dağın başında ne işin var ya? Tabii. Ufaktan bir çizik oldu gördüğünüz gibi yani. Yok, çizik değil lan. Çok ufak bir çizik. Sana fuck. Ne yapalım? Şimdi şehir merkezine geldik. Biraz kapışalım buralarda, çatışalım. Ha? Ama öyle hemen ölünecek bir yerde yapmayalım biz bu işi. Çünkü biliyorsunuz polislerle çatıştığımızda polisler kalabalık geldiğinde biraz şey oluyor. Böyle. Şurası iyiye benziyor ya. Dur bakalım. Yani grafikler hakikaten güzelmiş böyle. Her yerden çıkan duman bile. Dur bakalım. Oyunu şu anda 50 FPS civarında oynuyorum. Tabii FPS düşüşleri oluyor çünkü işlemcim o kadar iyi değil. Yani Intel Core i3 kullanıyorum. Ya orta segmentin biraz daha düşük versiyonu. Hani i5 falan olsa daha güzel olacak ama ya ateş pahası çünkü biliyorsunuz dolar tavan yaptı artık. Yani böyle şeylere yaklaşmak biraz sıkıntılı. Onun için şimdilik sadece ekran kartımı düzelttim. İşte önümüzdeki sene veya ne bileyim elim biraz bollaşırsa bir i5 alabilirim. i7 alamam çünkü 1000 lira civarında. Yani ona o parayı verirsem yani onu kullanamam herhalde. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Keskin nişancılıkla bir şeyler yapalım şimdi. Yok mu biz keskin nişancı şeyini aldık. Bu şekilde araba bulmamız çok zor ama Lan adam bulamayacağız öldürecek ha. Lan arkadaş biriniz de olmadı. Niye olmadı? Ah hele şükür polisler uyandı meseleye. Hadi gelin oğlum gelin. Neredesiniz? Ah. Sen şöyle yavaştan yavaştan bir çakıl bakalım. Hı. Sen de ya hızlan ya git. Hı. Hı. Lan oğlum sen? Hı. Ulan öbürküyle çatışırken öbürkünü öldürüldük ya. Tüh.
Michael'la da güzel bir ölüm gerçekleştirdik. Artistik ölüm. Ya yazık ya, Michael'ın sıfatı kaydı. En sonda Trevor'la noktayı koyalım biz bu işe. Trevor'la da kumsalın yanındaymışız o zaman. Kumsalda bir ölüm gerçekleşti. Ya arkadaş bu herif. Ay senin tipine. Trevor'la alakalı bir durum. Oyunla alakalı bir durum değil. Şu anda sarhoş. Şey yapamıyorum bile. Kontrol edemiyorum bile.
I gotta get my eyes checked. Shit, shit, shit! Wonderful. Yeah, my tax dollars hard at work.
Güneş batımının kızıllığı nasıl da vurmuş denize. Ya oyunu oynayacaksanız bu kalitede oynayacaksınız arkadaş ya. Yani insan bunu görüyor. Siz ne yapıyorsunuz ya? Arkadaşlar bok etmek istemezdim ama. Ah, bu da iyi. Polis falan. Arkadaş o kadar kişiyi öldürdük ya. Aha geldiler. The price. Siz kim?
Neredesin lan? Güzel düştü lan. Abi kimle uğraşacağım? Sizle mi kapışayım? Trevor'la da güzel bir şekilde öldük. Bunu bölümü noktalamanın vakti geldi. Kanalımıza videolar yüklemeye devam edecektir. GTA 5 videoları işte 2016, 2013, ne bileyim işte Call of Duty var. Call of Duty oynarız biraz. Ya daha bir sürü oyun var işte. Yani hepsini oynamaya çalışacağız. Ben size öyle söylemeye çalışayım. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.